Sevgili seyirciler, karşınızda B M W iki serisi Active Tourer. Bu araç B M W için iki yeniliği simgeliyor. Birincisi, ilk defa B M W önden çekişli bir otomobil üretiyor ve ilk defa M P V segmentine giriyor. Active Tourer'ın iki serisi kabriyole ile alakası yok sevgili seyirciler. Daha çok Mini ile alakalı, çünkü temel olarak Mini'nin şasisi üzerine inşa edilmiş kompakt bir yapısı var. Ama şükürler olsun ki Mini kadar ufak değil, daha genişletilmiş bir şasi söz konusu. iki serisi Active Tourer daha çok aileler düşünülerek tasarlanmış. Bu yüzden de bagaj çok önemli sevgili seyirciler. Bagajı isterseniz buradaki düğmeden de açabilirsiniz. İsterseniz anahtarın üzerindeki bagaj sembolüne basarak da açabilirsiniz. Ben anahtarın üzerinden açıyorum şu anda. Görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla açılıyor. Geldiğinizde geniş bir ağız sizi karşılıyor. Dolayısıyla buraya yükleme yapmak oldukça kolay. Bu zeminin düz olması da yükleme yaparken veya buradan bir eşya alırken işinizi kolaylaştırıyor. Bu düz zeminin altında yine bir başka boş bölme daha var. Gizli bir bölme daha var. Burada da gözükmesini istemediğiniz eşyaları koyabilirsiniz. Şimdi gelin hemen aracın, e, içine geçelim. Arka koltuklara bakalım. Ancak bagajı kaparken bir detay daha var. Anahtarın üzerinden kapamak istiyorsanız eğer anahtarın üzerindeki sembole basılı tutmanız gerekiyor. Bıraktığınız anda duruyor. Eğer kendi kendine kapanmasını istiyorsanız o zaman bagajın içine konumlandırılmış düğmeye basmanız yeterli olacak. Evet, şimdi arka koltuklara bakalım. dört yüz altmış sekiz litrelik bagaj hacmi arka koltuklar yatırıldığında bin beş yüz on litreye kadar çıkıyor. Gördüğünüz gibi koltukları yatırmak çok kolay. Buradaki pimi çektiğiniz anda koltuklar düz bir seviyeye geliyor. Kaldırmak da yine aynı derecede kolay. Şimdi arkaya oturalım. Gördüğünüz gibi ön koltuğu kendime göre ayarladım. Diz mesafesinde herhangi bir sorun bulunmuyor. Kompakt bir yapısı var demiştik iki serisi Active Tourer'ın. Baş mesafesi de fena değil. Çünkü burada geniş bir panoramik cam tavan var. Hem önde hem arkada oturan yolcuları, özellikle arkada oturan çocuklarınızın daha ferah, sıkılmadan yolculuk yapmasını sağlıyor. iki serisi Active Tour'da bir özellik daha var ancak test aracımızda mevcut değil sevgili seyirciler. Koltuklar on üç santim ileri geri hareket edebiliyor. Bu da arkadaki bagaj hacmini arttırabiliyor. Aynı zamanda sırtlıklar da istediğiniz açıya ayarlayabiliyorsunuz. Yani açı ayarlı koltuklar da mevcut ancak test aracımızda bunları göremiyoruz.
iki serisi Active Tourer B M W'nin ilk kompakt M P V'si dedik. Ancak tabii ki B M W'nin geleneksel o sportif yapısından da bu araçta da vazgeçilmemiş. dört nokta otuz dört metre uzunluğundaki otomobil kompakt bir yapısı olmasına rağmen içeride geniş ve ferah bir alan sunmayı başarıyor. Aracın içine baktığımızda ise çok yönlülük ve premium algısından da vazgeçilmemiş ve bu algılar B M W çizgisinde olduğu gibi sonuna kadar kullanılmış. Ancak bu algıyı bozan bana göre tek bir, e, nokta var. O da direksiyonun arkasındaki göstergeler sevgili seyirciler. Oldukça sade, oldukça yalın. Bütün bu tasarıma, bütün bu yeniliklere uymayan tek nokta diyebilirim. Çok fazla sade kalmış. Aracın içine baktığımızda ön torpidonun hem alçak hem de derinlik katan bir, e, görüntüsü olduğunu söyleyebiliriz. Böylece iç hacmin de daha derin algılanması sağlanmış bu tasarım şekliyle. Ortada dediğimiz gibi tipik B M W enstrümanlarını görebiliyoruz. Buradaki renkli ekrandan birçok fonksiyonu kumanda etmek mümkün. Vites kolunun hemen sağındaki bu joystick yardımıyla buradaki fonksiyonları kumanda edebiliyorsunuz. Size tavsiyem, eğer böyle bir araç alırsanız buradaki fonksiyonları gerçekten kurcalayın. Çok ilginç detaylar karşınıza çıkacak. Aracın ayarları, iç konfor ayarları, birçok noktayı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hatta geri görüş kamerası olarak da kullanılıyor, ekranı olarak da kullanılıyor bu renkli ekran. Oradan geri park manevralarınızda size kılavuz çizgilerinin ayarına kadar yapma imkanı tanıyan bir sisteme sahip. Yine tipik bir B M W direksiyonu karşımızda. Üç kollu sevgili seyirciler, üzerindeki kumanda düğmeleri yardımıyla fonksiyonları idare etmek gerçekten kolay. Parmağınız çok rahat bunlara erişiyor. Sol taraftaki kolun üzerinde, e, ekranda görmüş olduğunuz yol bilgisayarını kumanda edebiliyorsunuz. Buradan değişik bilgilere de erişebiliyorsunuz. Bunları da kullanmanızı öneririm. Çünkü hemen klimanın altındaki, e, düğmede Sport, Normal ve Eco Pro modlarını göreceksiniz. Eco Pro modunu aldığınız zaman en ekonomik şekilde aracı kullanmanız sağlanıyor. Aracın gaz tepkisinden klima çalışmasına kadar birçok fonksiyon bu sistem sayesinde ekonomik moda geçiyor. Spor modu alırsanız da tabii ki aracınız daha tepkilerini sportif bir şekilde sergiliyor. Böylece sportif bir hissiyat sizde daha fazla uyanırken yakıt tüketiminiz de artıyor tabii ki. Normal modda ise araç tüm sistemlerini normal seviyeye getiriyor. Benim tavsiyem Eco Pro modu almanız. Eco Pro modu aldığınızda ise ekranda ne kadar tasarruf ettiğinizi görebiliyorsunuz. Bunu bir oyun haline getirirseniz hem güvenli hem daha sakin hem de ekonomik sürüşler gerçekleştirmeniz mümkün.
iki serisi Active Tourer'ın en büyük rakibi tabii ki Mercedes B serisi. Ee, bu segmentte biliyorsunuz özellikle Japonlar ve Güney Koreli üreticilerde crossover'lar, kompakt crossover'lar, kompakt S U V'lerle daha önceden var olmuşlardı. Şimdi bu segmentte B M W iki serisi Active Tourer'la var olmaya çalışacak ve pazardan pay almaya çalışacak. Tabii ki M P V araçların özelliklerini, e, barındırması gerekiyor. Nedir onlar? İçeride bir sürü saklama gözünün olması tercih edilen sebeplerden bir tanesi. Burada işte hemen klimanın üzerinde bir saklama gözü var. Ufak ama anahtar gibi ufak tefek eşyaları koyabilirsiniz. İki adet bardak koyacağınız yer var. Onun arkasında yine ufak bir hazne var. Kol dayamanın içinde yine gizlenmiş bir hazne var. Bu çok fazla derin olmasa da buradaki hazneler ufak tefek eşyaları saklayabiliyorsunuz. Kapı ceplerinde ise, e, pet şişelerdeki sıvıları, içecekleri koyabiliyorsunuz. Kapı cebine değinmişken orada bir düğme göreceksiniz. Buradaki düğme yardımıyla bagajı özellikle alışveriş merkezlerine gittiğinizde kontrol yapılırken hatırlarsınız. İşte o düğme yardımıyla bagaj kapağınızı rahatlıkla açıp kapatabiliyorsunuz. Ancak kapatmak için bu düğmeye yine sürekli basmanız gerekiyor. Aracımızda anahtarsız çalıştırma sistemi mevcut. Direksiyonun hemen sağında, arkasında bulunuyor. Buradan, e, rahatça aracınızı çalıştırıyorsunuz. Hemen solunda bir düğme daha var. O da stop start sistemini devreye sokuyor ve devreden çıkartıyor. Araç çalıştığında bu sistem otomatikman devrede oluyor. Siz eğer isterseniz bu düğmeye basarak sistemi devre dışı bırakabiliyorsunuz. Vites kolunun hemen sağında elektrikli park frenini görüyorsunuz. Bu da aracı sabitlemede size kolaylık sağlıyor. Onun arkasında ise daha önce bahsettiğim gibi bir joystick var. Bu joystickle ekrandaki menüleri rahatlıkla kurcalayabiliyorsunuz. Onun önünde audio, menü, telefon ve opsiyon tuşları mevcut. Bunlardan da bu menülere geçiş yapabiliyorsunuz. Telefonunuzu Bluetooth'la bağladıktan sonra ise çok rahat bir şekilde telefonunuzu elinize almadan aracınızın içinde güvenli bir şekilde telefonunuzla da konuşabilirsiniz. Active Tourer ülkemize sadece iki on sekiz i modeliyle geliyor sevgili seyirciler. İlk kez bir B M W'de kullanılan Twin Power Turbo teknolojisine sahip üç silindirli bir motor bu. Motordan neden böyle bir pırlama sesi geliyor derseniz işte sebebi bu üç silindirli olması. Ancak bu sesi tabii ki çok dikkatli kulaklar ve sessiz ortamlarda duymak mümkün. Onun dışında uzun yolda giderken bu ses sizi rahatsız edecek boyutta değil. Bu motor yüz otuz altı beygirlik, e, güç çıkışıyla sportif bir performans da sergiliyor. Aynı zamanda iki yüz yirmi Newton metrelik tork çıkışına sahip. Bu üç silindirli benzinli motor gücünü altı ileri otomatik şanzımanla yere aktarıyor sevgili seyirciler ve sıfırdan yüze dokuz nokta üç saniyede hızlanırken maksimum sürati saatte iki yüz kilometre.
Sportif bir yapısı var dedik. üç silindirli bir nokta beş litrelik benzinli motor aynı zamanda ekonomik tüketim değerleriyle de dikkat çekiyor. Fabrika verilerine göre beş nokta bir litre yüz kilometrede tüketim değeri. Ancak biz bu değeri tutturabildik mi? Tabii ki İstanbul'un o sıkışık trafiğinde böyle bir değeri tutturmak bu araçta pek de mümkün değil. Ne tükettik diyecek olursanız sevgili seyirciler, biz bir hafta boyunca bu aracı kullandık. İki yaka arasında gidip geldik. Köprü trafiğine sık sık maruz kaldık. Bizim tüketim değerimiz, e, tabii ki bu trafik şartlarında sekiz buçuk dokuz litre arasında seyretti. Araca oturduğunuzda direksiyonun aşağı yukarı ve ileri geri ayarlanma seçeneği sayesinde, e, hem koltuk ayarı hem direksiyon ayarı yaparak ideal sürüş pozisyonunu bulmak gerçekten çok kolay. Aynı zamanda koltukların sizi kavrayan yapısı da rahat etmenizi ve konforlu bir yolculuk yapmanızı sağlıyor. Virajlarda da savrulmanızı engelliyor. Viraj demişken aracın biraz da virajdaki performansından bahsedelim. Tabii ki bu bir M P V. M P V araçlarda biliyorsunuz yapısı itibariyle virajlara gelindiğinde gövdenin yatması söz konusu olabiliyor. Her ne kadar bir M P V olsa da iki serisi Active Tourer'da bunu pek fazla hissetmedik. Daha ziyade biraz daha irileştirilmiş bir otomobil kullanma hissiyatı veriyor size. Virajlara girdiğinizde tabii ki fizik kanunların ötesine geçemiyor. Zorladığınız zaman hafif hafif önden kayma hissiyatını yaşıyorsunuz. Ancak sistemler oldukça başarılı. Aracın kolay kolay yoldan kopmasına izin vermiyor. Yokuş kalkış destek sistemi sayesinde de yokuşta kalkışlar oldukça kolay. Vitesin altı ileri otomatik şanzıman olduğunu söylemiştik. Bunu eğer isterseniz manuel olarak da kullanmanız mümkün. Tek yapmanız gereken vites kolunu sola doğru çekmek. İlk olarak spor moda geçiyor. Ondan sonra siz bu kolu ileri geri hareket ettirdiğinizde ise manuel olarak kullanma şansına sahip oluyorsunuz. Bu arada vitesin konumunu vites kolunun, vites topuzunun üzerinden de görmek, okumak mümkün. Yani şu an drive modunda olduğunu buradaki ışıklı, e, gösterge sayesinde rahat bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Aynı zamanda vites konumunu yine göstergeden de görmek mümkün. Araca baktığımızda kompakt yapısı ama içeride ferah bir alan sunduğunu, konforlu bir sürüşü olduğunu söylemiştik. Geniş bagaj hacmi, yükleme alanının kolay olması da ailelerin tercih edebileceği özellikler arasında yer alıyor. Eğer aracı sakin kullanırsanız o zaman düşük yakıt tüketim değerlerine imza atmak da mümkün. Ancak sıkışık trafiğe girdiğinizde veya spor modda kullandığınızda da bu tüketimin artacağını unutmamanız lazım. Sözü fazla uzatmayalım. iki serisi Active Tourer'a başarılar dileyelim. Bakalım bu segmentte neler yapabilecek.